Günaydın dostlar. Bugün ikinci günümüz. Uyandık, kahvaltımızı yaptık. Şimdi keşfetmeye çıkacağız Pula'yı. Burada böyle tiny house'lar var. Tabii hepsi tiny house değil, normal villa tarzı da var. Ben tiny house tuttum. Gayet güzel. altı kişi kalabiliyorsunuz. Bir odada üç yatak var ranzalıyla birlikte. Bir odada çift kişilik yatak var. Her iki odada banyo var.
Yapmıyorum.
Pula'ya nasıl geldik? Viyana'dan çıktık. Yaklaşık bir beş buçuk saatimiz sürdü. Gerçi otobanlar biraz sisliydi bazı yerler. Yollar güzeldi, pek kalabalık değildi. Bir tek Trieste çıkışında biraz trafiğe yakalandık ama yani bir beş altı dakikamız kayboldu. Fazla bir şey değil. Otobanların her yeri yeşilliktir, ormandır. Sonra Pula'ya geldik. Günlük güneşlikti. Çok güzel. Hemen denize girdik. Yüzdük, daldık. Sonra balığa gittik. Gerçi balık tutamadık ama artık yapacak bir şey yok. Ne yapalım. Bugün de deneyeceğiz şansımızı. Bugün tutabilirsek inşallah. Onu da sizinle paylaşırım. Gerçi tutamazsak da çekerim. Çünkü illa tutacağız diye bir şey yok. Bakın. Çok güzel evler aslında. Yani burası ben Gökçetepe kamp alanına benzettim ama orası böyle değil. Bir de burası daha ucuz yani.
Altı.
Burada da alışveriş yapabileceğiniz yerler var. Evet, bisiklet tamir yeri yapılmış. Burada anahtarlar var, şeyler var, pompa var, elektrik var, her şey var. Ne güzel, iyi düşünülmüş yani. Burası çok büyük bir kamp alanı. Yani ben diyebilirim ki belki bin tane ev vardır rahat. Çok büyük bir alan. Memnun kaldık. Bir daha gelebiliriz yani. Bakın şöyle planı da var. Yani şunları gördüğünüz her yer ev abi. Baksana. Ya bin taneden bile fazla. Bin tane sadece mobil home var bak.
bin yüz on iki.
bin yüz on iki mi?
Aha.
Ondan da fazla oğlum. Burada da var çünkü baksana. Onlar şey mobil home. Bunlar villa bak, görüyor musun? bin beş yüz bin altı yüz tane ev var burada.
iki bin.
Ha?
iki bin olur değil mi?
Bilmiyorum. Var mıdır da. Ama bin beş yüz bin altı yüz tane var. Aa baksana şurada da var böyle. Yani bin beş yüz iki bine yakın ev var.
Ya.
Hizmet kalitesi güzel. Güler yüzlü. Kertenkeleye bak.
<laughs> Evet dostlar, arabayı park ettik. Pazar olmasına rağmen ücretliydi. Saati bir euroydu. beş saatlik aldık beş euro. Şimdi feribotla Brijuni'ye gideceğiz. Oraları gezeceğiz. Evet dostlar, şimdi bileti aldık. yirmi beş euro yetişkinler, on iki euro çocuklar, yedi yaş altı çocuklar da e, ücretsiz. Evet, şimdi bineceğiz, karşıya geçeceğiz. Küçük bir teknesi yani. Bu bizim İstanbul e, vapurlarına benzemiyor. Bunun biraz küçüğü. Şöyle bir manzaramız çıktı. Bakın. Meşhur Hırvat adalarına gidiyoruz şimdi. Brijuni Nasyonel Park. Park içinde yirmi beş euro kişi başı, gidiş geliş feribot dahil. Çocuklar on iki euro, yedi yaş altı sıfır bedava.
Golf sürebiliyoruz mu?
Geldik. Golfe mi? Golfe gitmiyoruz oğlum biz.
Ama sürebiliyoruz mu?
Ha, bilmiyorum, bakarız. Kiralanıyorsa kiralayalım, olmadı.
Yok.
Öyle bir tur atarız ha. Değişiklik olur. Adada yapabilecekleriniz bunlar dostlar. Yüzebilir, fotoğraf çekebilir, köpeğinizi edebilir. Şey yapabilirsiniz. Ama çiçek kopartmak, sigara içmek, tırmanmak gibi şeyler yasak. Yani çiçekleri niye koparacaksın zaten? Evet dostlar, şimdi bu golf arabalarından kiraladık da şu an araba kalmamış, sıra bekliyoruz. Onun da saati yirmi sekiz euroydu. Yani fark etme.
İki kişi geldi. Daha beşler.
Aynen. Şimdi saati yirmi sekiz euroydu. Tuttuk. Şimdi araç bekliyoruz sadece. Biraz bakalım.
Haber içinde.
Onları bekleyeceğiz. Yani bize buranın maliyeti ne oldu? Viyana'dan bir depo benzin koyduk. altmış euro. Buraya geldik. Otele yani e, o tiny house'umuzu kiraladık. O da yüz seksen euroydu. Ondan sonra ne yaptık abi? İşte buraya verdik doksan dokuz euro feribot parası ve National Park'ı gezmek için. Yemekler çok uygun. Yani pizza aldık. iki euroydu bir tanesi. Büyük bir dilim. bir elli idi su. iki euro S D'ler. Tatlılar falan bir euroydu. Marketi çok uygun. Hani şaşırdım açıkçası. Avrupa'da ben böyle bir yer ilk defa gördüm. Londra'dan sonra çok ucuz geldi bana açıkçası. Londra'dan sonra acayip. Burası çok ucuz. Yani o şekilde. Bu yıllar önce de gelmiştim gerçi burada. Ee, Avusturya'da tütün mamulü üç euro iken buradan otuz sente almıştım gerçi.
Hırvatistan uygun. Buyurun gelin yani. Neyse bakarız duruma göre. Evet dostlar, şimdi yaklaşık bir saat on beş dakika bekledik. Makinamızı aldık. Şuradan neyse bir dönelim de diğer e, arkadaşları da alalım. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Biraz gezintili yapacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi böyle devam ediyoruz. Evet. Adanın arka tarafına geldik. Gerçi çok güzelmiş plaj ha. Burada denize de girilebilirmiş. Ama hava biraz soğuk. O iskele de var. Bak balık tutabilirdim aslında ben burada ha. Çaktırmadan. Baksana.
Bu araya girebiliyor muyuz? Şuraya
Gireriz. Baksana.
girmek yasak.
Yüzmek burada yasak mı? Hani serbest abi. Bak açık deniz çok güzel.
Burada sürebilir miyim?
Burada mı süreceksin?
Sürersin oğlum.
Ya.
Evet.
Bir tane orangutan var, o da sürmüştü.
Ha.
Ya.
Orangutan sürebiliyorsa sen de bir gorillasın. Sen de sürebilirsin. Evet, tarihi kulübe. Zeytin ağaçları yok tabii ki. Buradaki zeytin değil.
Erik
<laughs>
Zeytin ağacı vardı ama habt ihr es
var mı?
He.
gesehen? Gördünüz mü zeytin ağacını kocaman gene?
Yok.
Oraya da gö- gireriz sonra.
Evet, şimdi şoför Ali'nin ellerine emanet olduk. Sürüyoruz. Bas gaza. Bas yavaş. Heh. Birden çekme gazı. Heh, tamam. Evet. Tamam, sakin sakin. Şampiyon sakin. Çok da hızlı değil. Hadi. Heh.
Is this getting a bit dangerous?
<laughs> Hadi.
Es macht aber Spaß, Leute.
Evet.
Was?
Tamam, geri geri gel. Yavaş yavaş gel ama, tamam mı? Hadi. Yavaş. Direksiyonu dur. Bir dakika. Şöyle yap. Şöyle. Tamam. Fazla gaz verme.
Hı.
Tamam, gel. Gel yavaş yavaş. Direksiyonu çok kırmayacaksın. Düz. Tamam. Bir sağ bir sol yap bakayım. Şimdi aynen gel.
Anne ist da.
Okay.
Tamam. Yallah şoför yallah, ne bekliysen. Ali Bey'e emanet olduk. Heh. Tamam. Dur şimdi Zeyno gelsin.
Ja.
Ich will aber neben
Ha, Eidechse baba.
Tamam.
Tam Eidechsin önünde durdum.
Heh.
Çekeyim mi?
Maşallah. Benim prensesim ya.
Ay, insan.
Gelsin canım, insan ne olacak? Geçme geçme. Görürsün onları. Heh. Yavaş. Tamam, frene bas, bekle. Tamam, neyse onlar geçsin. Tamam, sağ, tamam. Çok kırmayacaksın tatlım. Şöyle, heh. Hafif hafif. Hiç kimse senin şeyine değil zaten.
Burada yüzelim mi?
Vay be, buradan balık tutulurmuş ama vallahi. Baksana ne güzel yer ya.
Go Zeynep, go! Go! Überfahr nicht Mama, by the way.
Sen kannst du fotografieren mit deinem Handy? What?
Ya. Evet. Evet dostlar.
Haydi.
Şimdi usta şoförümle birlikteyiz. Canım benim. Şöyle güzel bir manzara eşliğinde yolumuza devam ediyoruz. Burası çok güzel ya. Yani yirmi
Burada birileri yatıyor baba.
Çocuklar nerede?
parasını hak ediyor.
Geliyorlar mı?
Gelirler. Boşver sen devam et. Evet.
Hoşuna gitti mi Ali senin de?
Tschüss.
Geçen YouTube'da paylaştığım resmin gerçek yerindeyiz şu an.
Ja, Uhr sogar. Ja, dann nochmal.
Ya
Yani gelebildik çok şükür. <laughs> Buraları gördük. Şurada sanki bak merdivenli gibi bir yüzme yeri var ha.
Aha.
Ne güzel.
Bunlar da gerekiyor bize.
Levrek dolu, şuraya bak ya. Ulan oltayı arabada unuttum. Buraya getirmedim.
Betül. Şöyle geç.
Balıklara bakar mısın abi?
Nereye?
Vay arkadaş harbiden ya. Şuraya bak. Bunlar levrek ya büyük bir. Bak kaçırıyorlar bak. Ne oldu? Gitmedi mi? <laughs> Bak. Bak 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 bak. <laughs> Hadi bay bay. Hadi görüşürüz. Of, canım sıkıldı şimdi ya. Çok güzel balık varmış burada ya. Ulan. Nereye ya?
Seni unutmuşuz ama fark etmemişim.
He. Hadi bakalım. Hoşuna gitti.
Evet.
Ama çok güzelmiş burası gerçekten. İyi ki geldik ha.
Evet. Evet.
Yok gerçekten. Ama bir tek ya kaşıkları, kamışı getirmek istiyordum da dedim acaba tantana çıkar mı diye. Ama çok güzelmiş yani.
Ich habe das Bild jetzt
Neyse. Abi çok güzel yer ya. Evet, Hırvatistan'a gelirseniz Pula'ya atlayın abi, gelin buraya. Brijuni Nasyonel Park. Ha, Golf Platz burası bak.
Hı.
Bakın dostlar, YouTube'da resim paylaşmıştım, görsel. İşte buraya gitmeye çalışacağız demiştim ve çok şükür gelebildik. Şimdi o adalarda golf arabamızda dolaşıyoruz.
Görseli çok güzel. Biz biraz ikilemde kalmıştık. Gelsek mi gelmesek mi diye ama iyi ki de gelmişiz. Adamlar golf sahası yaptırmışlar da patates tarlası gibi. Bu ne lan? Çimleri biçtirin oğlum. Bu nasıl bir çim oğlum? O kadar para alıyorsunuz, şuraya bak lan. Yulaf tarlası gibi. Böyle çim mi olur? Şuraya bak ya. Şikayet edeceğim oğlum sizi. Yani safariye giriyoruz şimdi. Kapıyı açtırıyoruz. Düğmeye bastık. Şurada düğmesi var. Evet. Safaride ne var?
Nix.
Yani aslan, fil çıkacak değil tabii ki burada. Kesin at, beygir, keçi.
Esel, Zebra. Mama, Zebra.
Ha, zebra var bak şurada mesela.
Bleiben wir stehen?
Zebra. Arkada lama var.
Ja.
Evet dostlar, şurada deve var.
Man kann da rauf, Leute.
Kuşu da var. Deve kuşu. Ha şurada bak, hemen şuradaymış deve kuşu zaten ya. Bu.
Tuzağa bakıyorsun.
Baba durabilir mi?
Ben şu ileride durur.
Duracağım oğlum. Aha, şurada da var aynısından ya. Siyahı var bak. Daha güzel o.
Olur lütfen.
Bak bak. Bak bak. Ne haber ya? Gel. Gel yakışıklı gel. Maşallah çok tatlısın. Şu siyah niye böyle siyah bunlar kahverengi abi ya?
E, Cin, yani neden siyah insanlar ve
Mama, Leute, rechts oder links?
Evet dostlar, Ali ile yolculuğumuz devam ediyor. Safari Park'ta dolaşıyoruz şimdi. Nasyonel Park'ın Safari Park'ına girdik.
Soldan geçiyorum çünkü burada taşlar var.
Okey. Ya şimdi, şimdi burada Park Dinozorya yazıyor. Dinozor Parkı varmış. Nasıl bir yer bilmiyoruz. Oraya gireceğiz. Oraya araçla girmek yasak galiba. Yürüyerek gireceğiz. Şu kenara çek oğlum, şu siyahın yanına.
Okay.
Oraya girelim. Heh. Hadi aslanım benim, maşallah süper. Tamam. Oh. Hadi. Şimdi dinozor parkına girdik. Bakalım dinozor nereden çıkacak? <laughs> Ama güzel, enteresan bir yer ha. Bakar mısın ağaçlara falan. Yani birazcık korku filmlerini andırıyor açıkçası. Buraya gece gelirseniz sanırsam korkabilirsiniz.
Pil bitince süreriz.
Ha, dinozor gördün mü dinozor?
Hayır. Sadece Eidechse gördüm.
Hadi bak. Şurada bir tane dinozor var. Dinozoru gördük.
Los, los, los. Ali, Dino. Schnell. Wir müssen weg von hier.
Bu dinozor arkadaş nereden gelmiş bilmiyorum ama. Selamun aleyküm. Nasılsın kardeş? Evet.
Dinozor Parkı'nda dinozor. Bu tabii ki gelebildiğimiz adaların bir tanesi. Karşıda bir tane var, orada var, orada var. Ya burası şey, bizim İstanbul'daki adalar gibi. Biz buraya gelebildik. Karşıya sanırsam özel teknenizle gidebiliyorsunuz diğer yerlere. Ama iyi ki gelmişiz yani. Önce birazcık ikilemde kaldık ama dinozor abi bir tane var burada. Dino Park Fos çıktı arkadaşlar. Bir tane taştan dino. Onu şey yapmışlar. Dino Park diye. Bir de sanırsam bir yere yumurta saklamışlar da. Yani onu nereden bulayım ben şimdi? Güzel yermiş ama. Hani biz sevdik, eğlendik. Yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz gerçi de. Saat üç buçuk vapuruna yetişmemiz gerekiyor. Bizim o şu altta da galiba taylar mı? Eşek, katır galiba onlar.
Ähm, können wir da auch stehen bleiben?
Ha, zebralar bak burada hemen yol kenarında.
Esse.
Dostum bana yüzünü gösterir misin? Yakışıklı. Sen çok tatlısın ya maşallah maşallah. Sen çok tatlısın ya. Ana maşallah tipe bak. Sen gölgeye misin? Niye titriyorsun arkam? Ha? Niye titriyorsun canım? Senin yüzünü seveyim yüzünü. Sen ne şekersin öyle? Ha? Bak sıpaya bak sıpaya. Ha, o da kaşınıyor bak. Evet. Bana yer kalmadığı için ben koşa koşa devam ediyorum. Bir an için Cumhurbaşkanlığı eskortluğu yapıyorum sandım kendimi ya. Bakar mısınız? Koruma gibi hissettim kendimi. Burada fil de varmış dostlar. Vay be, bayağı büyük ha. Bakar mısın? Kocaman. O samanla bu doyacak mı ya? Ha? Fiyat listesini de çekeyim dostum. Espresso kahve iki yetmiş, üç, iki seksen, üç on, iki doksan, yarım litrelikler. Ko-, bakın burada su birazcık pahalı, üç on. Ama yine de yani ice cream üç elli, dört, dört elli, dört elli. Evet, fiyatlar böyle.
Keyifli. Herkese tavsiye ederim. Çok keyifli. Yallah şoför yallah ne bekliyorsun? Yallah şoför yallah ne bekliyorsun? Acıların çocuğuyum yıllar yılı çektir çile, ben acılar çocuğuyum. Anne, bizim hiç ekmeğimiz olacak mı anne? Yıllar yılı çektim çile, ben acılar çocuğuyum. Evet, başka bir koya geldik. Abi buranın her köşesi harika ya. Çok güzel. Ya hava kapalı diye biz yanımıza şortumuzu, havlumuzu almadık. Daha doğrusu aldık, arabada unuttuk. Yani şu an girilebilirdi aslında. Şu suya da girilirdi aslında yani. Karşıya geçeceğiz. Biz bugün burada keyif aldık. Yani sizinle de paylaşmak istedik. Evet, golf kartlar, yani golf arabası saati yirmi sekiz euro dediler. Biz bir buçuk saat sürdük. Ona da yirmi sekiz euro verdik. yirmi sekiz euro aldılar. Yani aslında şaşırdım ama iyi geldi yani. <laughs> Evet, ortakla dolaşıyoruz da harcamalara hiç ortak olmuyor maalesef. Hani niye hep ben ödüyorum? Sen niye azıcık ödemiyorsun?
Paramı almadım.
Paranı almadım. Ben de parayı almayayım o zaman oğlum bir dahaki geldiğimizde. Parayı almadım diyor ya. Hani.
Şişik.
Bak balıklara bak. Balıklar yukarı doğru çıkıyor ha. Vay be.
Sıcak.
Oo, çok eski bir kilise. Bakın tarihi neymiş. Hayret, küçük ama. on dördüncü yüzyılda yapılmış ha. Vay be. Die Kirche der Heiligen Jungfrau Maria von Karmel. on dördüncü Jahrhundert. on dördüncü yüzyıl. Vay be.
Bizim oltaya gelmiyor hacı. Bak. Heh. Bak bak. Kapanışımızı böyle yapalım. Videomu beğenirseniz, beğenip paylaşırsanız, altına yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Kalbinizde yaşayın.
I tried so hard and got so far.